Abi bu Demir beni içeride çürütmek için her şeyi yapacak.
Züleyha,
Yapacak abi, yapacak. O Müjgan'ın bütün iftiralarına inandı. O filme gitti, inandı. Her şeye inandı. Nefret ediyor benden. Gördüğüm mahkemede. Olsun. Önemli değil benim için. Çocuklarım olmasa umurumda bile değil. Zaten kaderime razıyım artık.
bu kadar umutsuz olma ne olur. Kendini bırakma, sağlam dur.
Umutsuz değilim abi. Kendimi bıraktım falan da yok, merak etme. Buradan çıksam da çıkmasam da dik duracağım. Çocuklarım için ayakta kalacağım. Vazgeçer miyim çocuklarımdan?
İyi, sevindim. Ben de bunu beklerim senden.
Eğer Demir ölmüş olsaydı ben Yılmaz'a Adnan'ın onun oğlu olduğunu söyleyecektim abi. Ölmedi ama söyleyemedim o yüzden. Yani zaten bu zamanda söylesem bile sırf Yılmaz acı çeksin diye vermez çocuğumu. Çocuğumun ellerinde harap olmasını istemiyorum. O yüzden Yılmaz'ın bilmesini istemiyorum.
Züleyha, sen söyle demedikçe asla söylemem. Biliyorsun beni.
Biliyorum. Biliyorum abiciğim. Biliyorum. Bu Çukurova'ya geldiğim günden beri en büyük destekçim sensin. Leyla'm onların göz bebeği. Öz çocukları, birinin çocuğu, birinin öz torunu. Gözleri gibi bakarlar, eminim. Ama Adnan'a, ya Demir Adnan'dan nefret edecek zamanda benim yüzümden. Ne olur arada git bak ona. Ve itip kalkmasınlar. Ne bileyim, birilerine falan vermeye kalkmasınlar. Eğer bunu görürsem böyle bir şeyi, işte o zaman git Yılmaz'a söyle bunu. Yılmaz'a Adnan'ın onun oğlu olduğunu söyle.
Züleyha.
Söyle abi. Ben buradan er ya da geç çıkacağım. Ama çıkana kadar çocuğumun masum, kimsesiz kalmasını istemiyorum.
Olur mu Züleyha? Demir yapar mı öyle şey? Adnan'ı ne kadar sevdiğini bilmiyor musun?
Abi beni de çok seviyordu.
O kızcağız da çıkacağım diye beklerken öyle kala kaldı.